Selam, kolay gelsin. İyi oyunlar. Bugün derbi bitti. Bingo derbiydi. Bizim mahalle birazcık aksilikler yaşadı bu hafta. O yüzden de pek iyi geçmedi ama yine 5. olduk. Ona rağmen, <laughs> mahalleden 2 kişi çıkmasına rağmen 5. olduk. Ve bu hafta inanılmaz fazla görev silmemize rağmen 3. bingo şeyini alamadık. Yani mantar görevi bir türlü gelmek bilmedi. Dışarıda da yağmur felaket yağıyor şu an. İnşallah sesi bozmuyordur. Sırayla bütün hesaplarımızdan derbi görevlerini alalım. Sonra diğer hesapta biraz eksikleri tamamlarız. 87 oldu orası. Şimdi şuradan elması alalım. Buradan vidayı. Şuradan şunu alalım. Peyniri alayım. Yapboz parçasını bırakmayalım. Bu kaçmış? Gerek yok çünkü hepsi ton benim şeylerinde. Silmek istemiyorum onları da. <clears throat> Pardon. Şöyle şunu alalım. Bunu alayım ya. Bu sefer kısa bir video çekeyim dedim. Bayağıdır video atmıyorum. Hem onu atmış olurum. Ne güzel yağıyor yağmur. Şunu alalım. Bu hesap böyle. Sıra düşmüşüzdür bayağı. Ama biz bunu zaten çok önemsemiyoruz, bu sıra meselesini. Çünkü diğer takımlar inanılmaz yani ek görev alıyorlar. Biz ek görevi elmaslara, hani elmasları ek görevlere harcamıyoruz daha. Çünkü çoğumuzda makinelerin gözleri tam değil. Şu küçük hesaptan alalım. Şunu alayım. Peyniri alalım. Maden malzemesi var bayağı.
Bu hafta çiçek derbisi gelmiş. Çiçek derbisine bu hesabı almıyorum. Çünkü biz ekin görevi de alıyoruz. Bu hesabın şeyi çok küçük olduğu için tarlası almayayım dedim. Diğerleri çok beklemiş olur. <clears throat> Şunu alalım. Şöyle devam edelim. Sırayla aldık bunlardan da 11 tane. Şimdi diğer hesaba geçelim. Şurası biterse. Bu hesabı çıkarttığım için göremiyor şu anda. Bu hesap 87 oldu. Kürek alalım. Buradan ne alacağım ki? Testere alayım hadi. Ya da şunu alayım, şunu. <clears throat> Bir dekor olsun bari. Bu hesabım çok kötüymüş ya. Ödülleri. Yazık. Bakın çiçek. Çiçek derbisi. <clears throat> Bunun da videosunu çekerim. Güzel bir video hazırlarım çiçek derbisine de. Şimdi şuradan eksikler var mı? Bir bakalım makinelere. Sadece toplasak da olur ya. Makineleri toplayalım, bitirelim. Bayağı uzun oldu yine. Yakın zamanda hediye dağıtımlarına başlarım, malzeme dağıtımlarına. Şu 3 kat bir geçsin.
Evet, şurayı da toplayalım, kaldıralım. Bir tane çivi çıktı. Başka ne çıktı? Kaçırdım mı görmedim. Aa, neyse. Bir eksiklere bakalım. Bu süt ileri seviyelerde çok zorlamaya başladı artık. Tamam. Dediğim gibi işte şeylere başlarız. 3 kat tipi haftası bir geçsin. Yakın zamanda gelecek o da zaten 7 gün falan kaldı. O bir geçsin. Ondan sonra şeylere başlarım. Hani testeredir, kürektir, ilk videoda söylediğim şeylerin dağıtımlarına başlarım. Instagram hesabımdan da duyururum zaten onları. Katılmak isteyen hani benim oyuncu şeyimden ekleyebilir. Büyük hesaptan dağıtırım yüksek ihtimalle. Çünkü oranın ağılı daha büyük. Ama işte bu şey 3 kat geçmesi lazım. Çünkü ağıl şu an orada çok dolu. Tamamen dolu neredeyse. O yüzden onun bir bitmesi gerekiyor. Tamam. Bu kadardı. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.